En son Güney Afrika'dan gelmişti talibin, olmamıştı. Şimdi Arya geliyor. Arya.
Merhaba.
Merhaba Arya.
Merhaba.
Hoş geldin.
Ay hoş buldum, çok heyecan.
Heyecanlısın.
Evet.
Ee, ismin çok güzel. Arya ismine bayılırım.
Teşekkürler.
Anne baba kim koymuş ismini acaba?
Annem.
Annen koymuş.
Evet.
Peki nereden geliyorsun?
İstanbul'dan.
İstanbul'dan Deniz için heyecanlı, çok tatlış.
Tepkiler gelince ben de bir heyecanlandım. Öncelikle hoş geldiniz.
Heyecanlandın peki.
Hoş buldum, merhaba.
Merhabalar. İsminizin anlamı nedir?
İsmim Arya.
Anlamı ne acaba?
Efendim?
İsminizin anlamı.
Operada e, yüksek seste.
Aryalar söylenir ya.
Evet.
Ha, tamam.
Arya işte. Benimki olmadı tabii.
İstanbul'dan geliyorsunuz.
Evet, İstanbul Maltepe'den geliyorum. yirmi yaşındayım.
Evet. Biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii. E, geçimimi paten ve tenis dersi vererek, özel ders vererek sağlıyorum.
Paten ve tenis dersleri veriyorsun.
Evet, paten ve tenis özel ders veriyorum.
Süper, harika.
Süper. Ee,
Onun dışında annemle babamla birlikte yaşıyorum. Hayvanları çok seviyorum. İki tane köpeğim var.
çok güzel. E, ailenizin haberi var.
Evet. Tabii ki de var. Onların desteğiyle çıktım buraya.
Benimle ilgili düşünceleri neler acaba? Çok merak ediyorum.
Beyefendi olduğun için ve net biri olduğun için seni seçtim.
Diyorsun.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Peki e, ekrandan gördüğünüz kadarıyla e, hani nasıl bir insanım? Bana beni birkaç cümleyle anlatabilir misiniz?
Dış görünüm olarak sadece sert görünen e, ve net demiştim.
Aslında sert değilim. Çok e, çok yumuşak bir kalbim var ama e,
Ama öyle görünüyorsun.
Duvarları var birazcık.
biraz duvarlar var. Sert durarak
Eminim öyledir.
Yıkılmasını beklediği.
İzliyorum zaten seni.
bazen ben izin vermiyorum Zuhal Hanım.
Biliyorum.
Bazen yıkılmasına izin vermiyorum çünkü bu sert görünüşümün altında çok yumuşak bir insan var.
Biliyorum.
Bu yüzden e, hani kendime bir yol çizdim. Bazı insanlar dışarıdan sonradan tanıdığımız insanlar bizim iyi niyetimizi suistimal edebiliyor. Bu yüzden biraz sert durarak e, herkesin bana yaklaşmasını engelliyorum. Yaklaşmak isteyen eğer yaklaşıyorsa o zaten cesaretlidir.
Tabii fırsatta tanımak lazım.
Ben hep ben hep bunu istedim.
Anne baba e, sen doğmadan önce ayrılmışlar.
Evet, evet.
Arya. Aa, tanıyor musun babanı, görüşüyor musun annenle falan?
Babamı dört kez gördüm.
Dört kez, yirmi yaşına kadar.
Evet, evet. yirmi yaşına kadar. İrtibat kurmaya çalıştım. Öbür eşinden olan kardeşlerimle konuşuyorum şu anda.
Ha, bir daha evlendi.
Hı hı, bir daha bizden önce evlenmiş.
Ha.
Onunla konuşuyorum. Onlar da ulaşamıyor ama babama. Onlar da göremiyor.
Babanın diğer evliliğinden olan kardeşlerini de göremiyor.
Evet, onlar da göremiyor.
Nerede ki baban?
Ben de göremiyorum. Nerede? O da bilinmiyor.
Bunu da bilmiyorum.
Evet.
Niye böyle bir tercih yapmış baban acaba?
Hiçbir fikrim yok.
En son ne zaman gördün tatlım?
on yaşında falan.
Oo, on yıldır babanı görmüyorsun.
Evet.
Annenle mi yaşıyorsun?
Annemle yaşıyorum. Bir de babam var.
Annenin diğer eşi
İkinci evliliğinden değil mi Zuhal
Annemin de ikinci evliliği.
ikinci kez
Evet.
Hanım?
evlendi. Zaten annesi ve e, babaannesi büyütmüş.
Evet, babaannem.
Babaannen görüyor mu kendi oğlunu?
Nasıl yani?
Yani babanın annesi.
O da göremiyor. Hiç kimse göremiyor.
Allah, baba sır.
Evet. Evet, sır ortalıkta yok.
Çok enteresan.
Size hiç ulaşmaya çalışmadılar mı?
Çalışmadı.
Ya da e, annenize hiçbir şekilde ulaşan olmadı mı?
Aslında ben bu konuyu çok fazla konuşmak
O zaman tamam,
Ya tabii kusura bakmayın, biz
istemiyorum.
kapatalım burada. Peki, istemiyorsan hiç uzatmayalım.
Evet.
bazen biraz özel sorular soruyoruz.
Tamam, tamam.
E, peki e, evlilikten beklentileriniz nelerdir?
Mutlu olmak herkes gibi.
Ben sizi mutlu edebilir miyim?
Evet, sen de o potansiyeli <laughs> görebiliyorum.
Hani e, hani bana bakınca, yani beni ekranda görünce nasıl bir hayalin oluyor? Ya bu, bu çocuk beni şu şekilde mutlu edebilir. Böyle bir cümle söylüyor musunuz hiç?
Hayatımda var olarak zaten beni mutlu edebilirsin. Bu
Hı hı.
Varlığın yeter diyor mutlu etmeye.
şekilde bir şey düşünüyorum. Evet. Tercüman oldu Zuhal Hanım. Varlığın yeter.
Varlığım yeter. Evlendikten sonra ben e, kesinlikle, yani tabii mesleki bazı durumlardan dolayı İstanbul'da yaşamayı tercih ediyorum. Tabii şartlar neyi gerektirir onu bilemiyoruz. E, yani ailevi olarak bazı durumlarda birbirimize yakınız. E, sizin yaşadığınız bazı şeyleri ben de yaşadım. Hepsi olmasa da. Bu yüzden e, sizi anlayabiliyorum. Babanızın eksikliğini hissetmişsinizdir.
Teşekkürler. Annem hiç hissettirmedi aslında ama burada konuşmak istemiyorum sadece. Belki bir yerden izliyor da olabilir. Bilmeden onun için kötü bir şey söylerim diye korkuyorum.
Umarım izliyordur.
O yüzden
Umarım izliyordur.
Başka kardeşlerin var mı aynı anne
Ee,
var.
babadan?
Aynı anne babadan yok. Ben annemden tekim. Bir de öbür eşimden üç tane daha kardeşim var.
Üç tane görüşüyorsun herhalde onlarla.
Evet, görüşüyorum. Ama sadece bir tanesiyle çok sık görüşüyorum.
Güzel. Hı hı.
Bir de halamla.
Buz pateni mi yapıyorsun, derslerini veriyorsun?
Buz pateni de yapıyorum ama buz pateninde ders vermiyorum.
Ha.
Lisansım olmadığı için. Ee, teniste de yok.
Teniste var mı lisansın?
Kendi ilanım var internette. Bir de direklere falan yapıştırıyorum numaramı.
Ha, öyle veriyorsun ders.
Ders verilir diye, evet.
Ha, anladım.
ben Yani ders almak isterim açıkçası. Hiç yapmadığım bir şey.
Hangisinde? Paten mi tenis mi?
Evet, hangisini?
Paten.
Tenis. Ha paten.
Ben hiç hay- hayal edemiyorum kendimi onun
Paten.
Ben de.
üzerinde böyle. Bir de e, dışarıda görenler beni e, Deniz abi ekranda çok kısa duruyorsun diyorlar.
Bir de uzunsun ya.
Ben çok kısa duruyormuşum.
Aa, yok canım hiç de değil. Aa, daha neler.
Gerçekten kimi görsem böyle yan yana geliyoruz. Abi sen bu kadar uzun muydun ya diyor. Hani hani ekranda nasıl duruyorum filan. Kısa duruyormuşum ekranda.
Yok uzunsun. Yok durmuyorsun.
Ee, yani boyum bir doksan ama çok kısa duruyormuşum. Bilmiyorum, öyle söylüyorlar. Bu yüzden ben onun üzerinde duramam herhalde. Öyle hayal ediyorum şu anda. <laughs> Düşek
Bence durabilirsin. Ben sana yardım ederim. Birlikte. Yani.
Şöyle yapalım mı? Ee, bizim burada çok yakında bir buz pateni pisti var.
buz pateni. Zuhal
Evet.
Buz pateninden ziyade orası biraz daha zor.
Hanım bir şey söyleyeyim mi?
Ben yerde başlamasını
Rollerlarla diyorsun.
evet tercih ediyorum.
Rollerblade. E tamam paten alalım size.
Ben yapamam.
Ha?
Ben gerçek, ben kendimi <laughs> kendimi onun üzerinde hayal edemiyorum.
Normal asfalt, beton da. Tamam bir denesin ya.
Aslında çok kolay.
Hoca var ya yani e, ders veriyormuş.
Evet.
Ya tabii ki şu şekilde, tabii paravan açıldıktan sonra ne olur ne olmaz bunu bilmiyorum.
Hoca da demeyeyim de.
Ama bir hevesim var. Bu ayrı bir şey.
Tamam hani çaya giderseniz
Olmasa bile
Hı hı.
ilerlerse bir, bir en azından bir denemiş olsa hayatta her şeyi denemek lazım ya.
evet.
Tamam, anlaştık.
Değişik şeyler, tecrübeler.
Olmasa bile yardım etmek isterim.
Yani umarım
Olmasa bile yardım etmek istersin.
Evet.
Ne güzel.
ne güzel. Ben e, yorum alabilir miyim?
Yorum alabilirsin.
Nisaner abiden bir yorum alabilir miyim?
Nisan abi kısaca kısaca çok kısa
Hoş geldin. Bir şey diyeceğim Zuhal Hanım. Ağaç dalıyla yaprağıyla gürler. İnsan da eşiyle çocuklarıyla gürler. Ben şuna getirmeye çalışıyorum.
getir Nisan abi.
Her güçlü erkeğin arkasında bir bayan vardır. Eşidir. Ben e, iyi görüyorum ama
İyi görüyorsun.
Teşekkürler.
olumsuz olacağını görüyorum.
Peki iyi görüyorsun ama olumsuz. Bu da değişik. Paravanı açıyoruz efendim, buyursunlar.
Yeniden taşınır gibi, yeni bir yere alışır gibi, yeni doğmuş bebek gibi olursun diyorlar sevenler, biliyorlar. Yeniden taşınır gibi, yeni bir yere alışır gibi, yeni doğmuş bebek gibi olursun diyorlar sevenler, biliyorlar.
Ekranda gözüktüğüm gibi miyim yoksa bir farklılık var mı?
<laughs> Ekranda göründüğünden daha iyisin bence.
Teşekkür ederim. Ee, seninle dışarıda konuşmak istiyorum. Konuşmam gereken bazı şeyler olduğunu düşünüyorum. Sohbet etmek istiyorum seninle.
Peki. Sohbete gidiyorlar, çayla onlara eşlik edecek. Peki.
Teşekkürler.
Hadi bakalım.
Konuştuk biz.